90 model çürük onarımlı çok temiz bir 124 kasa. Bu araba birkaç sefer geldi bize. Hatta benim 605'i de bir ara istemişti falan. Değil mi? Öyle miydi? Öyleydi. Araba güzel hacım. Ama araba da orijinaldi. Ama gel.
Ama.
Ama marşpiyer yok be.
Oo.
Baba marşpiyer yok arabada be. Şunu söktük altına bakalım diye. Zaten tespit yapmıştık da. Hani bir önden bir arka tarafından falan filan yaparız diye düşünmüştük. Yok baba, komple marşpiyer yapacağız arabaya. Ön tampon bandı niye böyle değişik?
Evet.
Yan sanayi orijinali var, onu takacak.
Varsa getir takalım. Hazır sökülmüşken. Başkanım bak, araba E2 paket. <laughs> Far silecek. Sunroof, klima. Düzden otomatiğe çevirdik bu arabayı. Koltukları çok temiz. Bunları hacım indir benim şeye.
Koltuk döşemeleri bir şey hatırlatıyor mu sana diyecektim zaten.
Benim mavileri benim beyaza takalım.
<laughs> Harbi var ya.
Heh.
Tam beyazlık.
Tam beyazlık. Başkan sen burada mı bekleyeceksin hep araba yapılırken?
Yok bugünlük böyle.
Çekme çekme, gözükmek istemiyorum.
Tamam. <laughs>
Bugünlük değil mi? Tamam. Yarın benim beyaz arabada bunlar. Bir şey deneyeceğiz de. Araba kaç kilometrede ya? 379 bin kilometrede. Hayret, 300 bin kilometreye geçmiş bir Mercedes.
379.
Abi. Araba ceviz. Araba ceviz. Buralardan su mu alıyormuş? Şu dudaklara baksana bak. Parçamız yok burada. Bu ve bunun gibi çürükler. Biz bu arabayı ne yapacağız bir de biliyor musun? Hasta bu herif ya. Vallahi yemin ederim hasta ya. Millet birbirine vuruyor lan bunları. <laughs>
Ön panjurlar mı?
Oğuz manyak mısın? Kaç tane panjura geçiyorsun kanka? Erkan abi gel gel. Sen herife şey diyorsun, bagaja baksana neler çıkıyor ondan. Al abi koy bagajına.
Ya onlar dükkanın bodrumundaydı da pislerin
Tamam pislenmiş. Dükkanın bodrumuna attıysan baba şunu da şuraya indiriyorum.
Onu da biz alalım diyorsun.
Bunun bende Volkan Başkan'ın verdi ya bana sıfırını. Foil cover.
Evet.
Sıfırı var baba.
Evet doğru.
sağ taraftaki dibe de elini sok.
İçeriden.
Orada da var bir şey. Hoparlör kapattı.
Bunlar pıtır pıtır dağılıyor ha.
Evet. Ve orada marş motoru var.
Yani LPG'li olmasının haricinde bu bagajdan çıkan şeyler mutlu etti tabii.
Alt yalıtım yapıyoruz. Kapıları yalıtıyoruz. Çürük onarımını yapıyoruz. Bölgesel çürük kontrollerini yapıp gerekli çürük onarımlarıyla beraber teslim ediyoruz. Boyası bir boyanmış herhalde. Güzel yapmış adam. Fena değil. Hani bizimki gibi yapamaz iddiamız yok. Güzel yapmış adam. Ben beğendim. İlla ki hata olacak. Bu onarım işçiliği, fabrikasyon işçilik olmaz hiçbir zaman. Şunu da söküp abi hemen abimin arabaya. Hemen.
Bakın abinin arabaya mı?
Mavi. Ha. İşte biz böyle imece usulüyle araba topluyoruz kanki. O zaman
Ön camı hangi arabadan alalım?
ön camı, şu ön camı, ha bunun arka camı da sökülebilir çürükler için.
Ön camımız çatlak. <laughs> Hep bundan alacak değiliz. Bir de görelim.
Artık bakacağız. Başkanım güzel araba. Takas edelim mi? Koltukları da otomatik ha.
Oo.
Gir oradan. Tempomat var. Hayır, tempomat yok. Elimi şey atıyorum işte, fakirlik anasını satayım. Buraya atıyorum. Bu kadar her şeyi full de. Niye düz vites bu araba bu araba? Fatih Terim'in eski arabası mı bu? Fatih Terim'in eski arabası mıymış bu? Kanki güzel araba ya, ben beğendim. Yani düz vites olmasaymış bunun bir otomatiği bir çakacaksın.
Evet.
Bak şuraları güzel oturmamış. Zaman içerisinde bozuluyor tabii. Egzozun patlak başkan. Riske giriyorum bak. Yemin ederim riske girdim.
Açıldı.
Açtın elinde kalabilir.
Kapatalım bakalım. Kaldı. <laughs> Ya kalmadı.
BMW'ciler gibi hemen dikiyorum havaya. Ha? Yaz kış dikik. Bak bu ortası. Her şeyi aldın kardeşim. Bu ortaya almadın mı difüzörleri?
Ya o yeni kırıldı ya.
Bunu takarsan kırılır kardeşim. Arkadaşlar böyle şeyler takmayın lütfen bu arabalara. Rica ediyoruz.
O kırdı zaten.
İşte takma abi. 1,5 lira onun hayırlı olsun.
Evet biliyorum.
Ben bunu sana 500 liraya tamir ederim.
Yapın abi, yapabiliyorsanız yapın.
Bir bakarız ya. Yani tamir edebilirsek 500 lira şaka yapıyorum. Yoksa 1000 liradan aşağı elimi sürmem.
Ben buldum, 1,5-2 lira arasına var sıfırı.
Yan sanayi.
Orta difüzör mü lazım?
Senin bagajda ondan var mı?
Yok, 1000 liraya yan sanayileri var.
Hayır, 1500 lira yan sanayi.
1000 liraya da var.
1500 güzel kardeşim. Toptan da 1000 liraya adam vermiyor bana. 15'ten alayım dedim.
Sahibinden komda görmüştüm. Belki geçmiştir eski zaman.
Belki geçmiştir eski zaman. Bak 2 lira. Abi bütün parçacı adamlar bizim burada toplanmış ya.
Harbiden ha.
Onun bagajından bir şey çıkıyor. Bunun bagajından bir şey çıkıyor. Hayırdır lan, indirelim bizim malları aşağıya.
Bugün kabul günümüz.
Evet başkanım. Sen bu arabayı yaptır.
Ne olmuş böyle ya? Bunun yarısı nerede abi? Arabanın içine kadar gidiyor tabii ha.
Ustacığım günaydın.
Düşen sekmanlar maşallah maşallah.
Dur ustacığım.
Burada maden var İbrahim Usta.
Bakayım.
Hı?
O bir şey değil ya. Onlar basit şeyler biliyorsun benim için. Benim usta bak. Bir tane sana buradayım işte abi.
Orada o yüzden dalması sökmedim. Buralarda var mı usta?
Yok yok, onlar genelde çatlıyor, kaynak yapıyoruz, gidiyor ustacığım.
Şurada sürtme olmuş yalnız bak, çamurluk buraya sürtmüş, paslandırmış burayı.
Ha işte. Ayar ince ayar denen olay var.
Far yerinde var mı? Nasıl?
Ustacığım lastik düşüyor.
Far yerinde var mı bir şey?
Yok yok.
Hayret.
Bazen oluyor, bazen olmuyor işte.
Sekmanlar düşüyor.
Sökmen değil lan, taşlar düşüyor. Lan.
Bak buralara iş başlamış, bunların altına gördün mü?
Ha?
Şunun altına kusmaya başlamış.
Ustacığım şunu söküyorsun.
Evet.
Şuraya şuradan bir ayıklanıyor. Ondan sonra lap diye mal meydana çıkıyor.
Bak böyle vurup da mı var yine?
Yok lan, kirkiyoruz. Orijinal ama.
Aa.
Şurada pas var. Çekmen lazım kamerayı. Büyük ihtimal orası çürük.
Baksana oğlum, görmüş zaten. Başka?
Şimdi yok bir şey.
Şura normal mi? Işık tutsana.
Burada var.
Şuraya ışık tutsana.
Oraya baktım, bir şey yok orada.
Ha.
Bak şuraları temiz, nadir bulunan bir araba biliyor musun? Bak buralar temiz. Bir şey görmedim.
Olacak abi çürük yani, yapacak bir şey yok.
Eyvah. Oo, oo. Bu da kesim yapılacak başkan.
Başkanım delik dedin. Nerede delik? Ya delmeyin el alemin arabası. Hadi. Haydi. Ya arkadaş. Niye bu arabalar bu kadar eskiyor be? El salla oradan görüyoruz.
Gidiyor abi, vurdukça deliniyor.
Deliklerinizi itinayla büyütüyoruzdur.
Gel buradan her şey.
Ya Cihangir Öksüz. Ne olacak bu işlerin sonu ya?
Abi Allah yardımcınız olsun ama yapıyorsunuz bu sporu ya.
Yapıyoruz da <laughs> bir de bize sor. Çekamazsın var mı fazla?
Kullanmıyoruz abi. Ha, gazlı bu arada ya, doğru.
Bu araba maalesef ki gazlı.
Baksana abi ya. Aga nasıl sürmüş. Arabayı iki kere yapmışlar. Üst üste 3 saç. 3 saç çıkardım. Şimdi kendi sacına indim. Kirköy'ü buraya yapacağız kardeşim. Sonra altını koyacağız. İçinde davlumbazını koyacağız. Bu bir buna ilk defa çekimi yapıyoruz. Of, parça da burada. Üst parça. Kirköy'ü kardeşim. Sonra alt tabanı yapacağız. Kirköy'ün altını yapacağız.
Kamerayı almışken şurayı da çek.
Of. Alta ver, zoom ver. Zoom ver alta Uğur Bey.
Şuna gerek yok.
Şöyle açık geniş açı. Kafayı koydum. Şimdi diziyoruz.
Baksana maşbel elinde kaldı. Bunu da kırık dedik, bu da çıktı. Bu daha beter çıktı.
Bu da mı kırık?
Asıl bu kırıktı, bu hesapta yoktu. Bunun burası kırık.
Evet.
Bu hiç hesapta yoktu bu. Buna saç koymamız.
Bu daha önceden tamiri değil mi?
Tamiri fiber yapmıştı. Fiber bunu direkt tutmuyor abi.
Evet.
Saç koyuyoruz buna 3-5 yerden ki destek olsun.
İbrahim Usta kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Abi şimdi bu aha arabanın şeyinde iş emrinde yapılacak yerler işte marşpel kafaları, bagaj tekili yerleri falan da ama bak abi şimdi onlardan daha büyük çıktı mı çıkıyor bak.
Gene seni yakaladık. Bakalım ne yapıyorsun.
Koltuk ayağının yeri taban komple çürük. Bu ekstra çıktı. Üstten paslı görünüyor ama alta bir gel abi. Gösteriyor mu bu kamera? Bak. Yani yukarıdan şöyle çekebilirsin.
Tamam gösteriyor.
Işığı görebilirsin, tamam mı abi? Burası komple buraya kadar. Burada değişik. Ekstra bu çıktı. Hem kaydımızda olsun.
Vur bakayım oradan.
Hem
Burada oradan vur bakayım. Evet tamam tamam.
Gördün mü abi?
Gözüküyor gözüküyor tamam.
Bu hem araç sahibi de bilir, görür. Koltuk ayağını komple sökeceğiz. Sacını dişeceğiz, geri koyacağız. Bunlar, bu da çürük.
Öbür tarafta bir şey yok herhalde tamam.
Yok şimdi o tarafa daha geçmedik. Bura bitiyor.
Geçmedi mi? Tamam.
Oraya geçsem büyük bir orada da vardır da. Bakalım ben hatta bir şey göremedim. Tam onu ben yazacağım abi.
Yazalım.
Tamam.
Unutmayalım aklımızdayken.
Ha. Sonra Ercüment abi kapıyı koyuyor. Önemli.
Tamam.
Şeyler falan bitti abi.
Bakalım.
Bak marşpiyon kafaları, köyleri, davlumbaz, ana kasa, keza arka taraf öyle. Orası çıkmasaydı bitmişti, öbür tarafa geçiyordu. Orası çıkacak, orayı yapmasak olmaz. Koltuk sallanır, kopar.
Çok kötü. Çok kötü yani.
Çok kötü olmuş yani.
İbrahim Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Oo, o dün baktığımız yerden burası.
Evet abi, o tavan sesi var ya.
Evet.
O an parçayı koyuyorum. Kaynağını yapıyorum abi.
Abi sen kimsin ya? İbrahim Usta gibi çıkıyor sesin ama bir saniye. <laughs>
Ben yeni restorasyoncu abi.
Abi.
Bugün iş başı yaptım inşallah hayırlısıyla.
<laughs> Abi hayırlı olsun abi. Senin ismin ne İbrahim?
Allah razı olsun. Yok be İsmail abi.
İsmail mi?
İsmail.
İsmail abi hoş geldin.
Evet eyvallah boş.
Yakışmış, güzel olmuş.
Eyvallah abi.
Saatler olsun.
Sağ ol abi.
Abi dün buradan Isparta'ya gidiyordu, şimdi pırıl pırıl olacak bak, evet.
Evet.
Çok güzel.
Sen ne yaptın? Panelci Mustafa.
Kestik abi. Parçayı hazırladım ben.
Tamam.
Hepsi burada.
Vay be.
Bu yan taraf bitti. Tabanı kirkiyeleri falan.
Biraz sesin çıksın başkanım. Saçlarını kestirdin, sesin de kısıldı be.
Ha. Bu sağ taraf bitti.
Sana bir görev verebilir miyim? Abi bizim Türk bayraklarımız çok soldu.
Tamam abi onu
İki tane benim odamın arkasındaki cama iki tane.
camımıza var.
Bir tane kapının girişinde sağa, bir buraya. Başka nerede varsa abi yenilettir abi hepsini.
Tamam abi. Tamam abi. Abi bu sağ taraf bitti. Davlumbazlar işte bana bu iç davlumbaz, marşpiyel uçları, marşpiyel kirkiyeleri, taban sacı işte arkaya geldim. Böyle sol tarafa doğru gidiyor. Buradan başladı bu hani şu kadar bir şey çıkıyor, altı üstü komple çürüyor.
Tamam. Haydi.
Vallahi billahi ya.
Baba bu araba da 2-3 parça diye geldi be.
Araba sahibi gördü hepsini tek tek.
Yok tamam, zaten kaçmaz işten. Ben ona espri yaptım. Dedim ki arabayı mı verirsin bana?
Kemen gelmiş.
Yoksa dedim ne yaparsın?
Ha, Burak abi istiyor arabayı diyor, oğlum diyor.
Hazırlan. O da dedi ki ne kadar veriyorsun arabaya?
100 lira veririz deseydin abi. 100 lira veririz desin.
Nereye koyacağız baba? Peki başkanım. Vay be. Seçkin'i çağıralım da bir sakal tıraşını alalım sen. Seçkin'in sakallarını kestin mi aldın mı?
Elin yanar sıcak.
Lan yok yanardı valla.
Sıcak vallahi sıcak.
İbo elim yandığından değil de bir gün senin yüzünden kalpten malpten yılıp öleceğim ha.
Abi ama elin sıcak. Niye söylemiyorsun desem bu sefer de. Vallahi sıcak, al hele. Kaynak atıyor şimdi oraya.
<laughs>
Güzel abi bak eldiven yandı ya. Bizim aynı işi Zeytinburnu'nda yapan varmış.
Abi her yerde vardır. Ama iddialı konuşuyorum, bizim kadar adetli hem perakendeye hem sigorta şirketine hem de restorasyona çalışan yok.
Evet.
Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Kolay gelsin İbrahim Usta.
Oo Ercüment Baba günaydın.
Evet.
Abi arka panelde de çürük çıktı. Fitil yerleri üstünü, etrafını komple yaptık. Bunlar hep sonra çıkanlar.
Tamam.
İşte burayı yapıyoruz. Ondan sonra sol tarafa geçiyoruz abi.
Evet. Ercüment
Geçmişim bu tarafa.
Gel abi, gel abi bak adamlar bak üst üste kaç tane parça koymuşlar bak. Bir, iki, bak işleri görüyor musun? Bak bak. Şu şurası. Bak. Bu parça. Her yer abi. Şimdi hepsini ayıkladım. Parçayı alıştırdım abi. Hazırladım. Birazdan keseceğim abi. Çıkaracağım bakar mısın ya? Mercedes'e yapılır mı bu? 3 tane parça üst üste. Söktüm her yerde 3 tane parça çıkmış. Teşekkür ederim abi. Burası buraya kadar görünüyor. Görünmeyen ta buraya kadar içeride. Geç arkadan. Dolaş arkadan. Şuradan geçebilir misin? Şuradan eğilebilir misin? Dur, dur.
Geçeceğim.
Geç şimdi. Geç, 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 geç. Recep görüyor musun kanka? Çekiyor musun burayı?
Evet.
Görünüyor mu malzeme?
Evet.
Şu yanı yukarı doğru bak, ta yukarı doğru.
Evet aldım abi.
Tamam. Ta göğüse kadar almış inşallah. Bana dönder. İnşallah torpidoyu sökmeden kurtarabileceğiz bak ta buradan. Ta yukarıda. Tamam kardeşim.
Pazartesi hafta başı. Sabah erken saat İbo başlamış Wolverine Usta.
Abi hoş geldin.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun İbo Usta?
Eyvallah abi baksana ya.
Gene
1, 2, 3, 4, 5 kat saç. 6 ya köşe mahvolmuş ya.
eyvah eyvah.
Vallahi billahi.
Abi bu arabada ekstra ekstra ağırlıklar mı var ya?
Hiçbir şey görünmüyordu değil mi? Tabii bak sana bir şey söyleyeyim mi? Normal yazılanların harici 2 kat ekstra çıktı. Vallahi billahi. Şimdi bunu koydum abi. Şu parçayı başka bir arabadan kestim. Bunun ayarları, kenarları ayar için sıkıntı oluyor. Şimdi buraları çürüküyor yerine devam ediyoruz abi. İçeriden buraya kadar çürük. Çekmiştik, sen mi çektin? Recep çekmişti. İş burası buradan buraya kadar inşallah torpidoyu sökmeyiz.
Belli zaten bak.
Ha devam ediyor böyle.
Belli. Evet devam ediyor.
Bunu buradan yapacağım, geri kalan içeriden. Şimdi burada travers şey var. Podya var. İnşallah torpidoyu sökmeyiz.
Eyvah eyvah.
Tek temennimiz o abi.
Neyse kolay gelsin usta, gene gelirim bakarım ne yapıyorsun.
Eyvallah abi sağ olasın. Ercüment Baba teşekkür ederiz. Buralar bitti abi. Bura komple. İçiyle beraber göğsün buradan arkasına iki.
Üst tarafta çürük çıktı mı?
Ta buraya kadar çürük. İçeriden yaptım ya.
Yaptın mı? Tamam.
Dedim ya buraya kadar dışarıdan buradan. Sonra bu podya var.
Tamam.
İçeriden yaptım abi. Bir şu altım iki parçası kaldı. Ondan sonra final boyanı da inşallah abi.
İnşallah.
Kirpi yerini yapıyoruz şu anda.
Kolay gelsin sana.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Dıştan nasıl? Hiçbir şey yok gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
<laughs>
Çil çil duruyor aslında.
Ya şey diye geldi bu. Bu arada arkadaşlar, bu arabanın geliş hikayesiyle gidiş hikayesi. Uuu, çöp kamyonu nasıl geçti gördün mü?
O nasıl bir geçiş lan öyle?
Gazlaya... Oğlum nasıl kullanıyor lan onlar? Bak hasta oluyorum heriflere ha. Oturacağım bir gün yanına, diyeceğim gezdirsene beni.
<laughs> Yürü.
Böyle kılçık aralıklardan böyle dönerken dönerken falan mükemmel adamlar ya.
Milim milim geçiyor değil mi?
Herhalde özel seçiliyorlar diyelim. Geliş hikayesiyle gidiş hikayesi aynı olmayan belden aşağı restorasyon bu da. <laughs> Tabii şimdi biz bir kısım bir şeyleri yapmak için ne yaptık abi? Söktük mü? Söktük. Vay bunun işte yarın öbür gün bu adam satarken, Oğuz satarken arabayı şey mi olacak? Çamurluklar değişmiş.
Çamurluklar
Ha mesela çamurluklar. Araya kompresör girince arkadaşlar siz o kısımları belki görmezsiniz. Sesini keser çünkü kesmesi de lazım bence.
tabii ki lazım yani. O hareketlerimizi kesmemiz lazım zaten. Tıp tıs tıp tıs.
<laughs> Şimdi akşamları burası çok eğlenceli. İki tane çamurluğu söktük taktık. Ne oldu? Arabanın orijinalliği mi bozuldu? Bu araba kazalı mı oldu? 2-3 parça geldi. Marşpiyellerdi yok şu bilmem neyin altıydı falan da filandı. Kriko yerleri zaten yoktu. Sen sağ ben selametti abi. Ama söktükçe elimize geldi babam. Yani şuralarına kadar işlem yaptık arabanın. Bu yeni astarımız nasıl?
Rengi güzelmiş.
Yeşil, mübarek yeşil. Tabii. Bak bak İbrahim Usta'nın düzenine bak. Görüyorsun değil mi? Bak çok düzenli adam bak. Ne yazmış?
Plaka yazmış.
Gel abi. Bunun içeride de direksiyonu var. Direksiyon takacağız buna. Yani şöyle ışık yapayım. Bu arada şey de yapıyoruz arabaya. Yalıtım. Yani şuralar hep elden geçti. Zaten o şeyi sokup çıkartıyor oradan, görmüşsündür.
Hı hı.
Tabii bir iki parça ufak tefek işi kaldı bu arabanın. Niye bir iki parça ufak tefek işi kaldı? Bak yapıştırmışlar daha önce. Sağ olsun var olsunlar. Şimdi arabanın sahibine de bir kızayım mı başkanım?
Kız baba.
Şurada bir göçük bir şey vardı lan, çıkartmış mı dışarı? Ha, çıkartmış. Boyayayım mı diyorum orayı, diyor ki abi boyasız yap. <laughs> Ulan. Abi stopların oraya bir pompa vuracağız. Panel biraz içeride. Şurayı zaten adam eliyle yaptı bildiğin. Şuraları vesaireleri. Bagajın içine bak abi. Tekrar sana ışık yapayım. Şimdi bu bagajın içinde şu arkadaşımız var ya. Bunu hiç sevmiyorum ben bu arabada. Ondan dolayı da fazla müdahale etme şansımız oluyor ama olmuyor gibi. Ama dediğim gibi yani yarı belden aşağı bu araba restorasyon oldu abi. Bak gel buraya da yapıştırmışlar.
Şimdi bunları yapıştırıyorsunuz ya arkadaşlarım. Klips yok ya da bilmem neyin ayağı kırık bilmiyorum. Ama bu yapıştırıldığı zaman buradası ekstra su tutuyor. Ekstra su tuttuğu zaman ne oluyor abi? Çürüyor. Yani çürütmeyelim arabaları. Hakikaten biz çürük onarımdan para kazandık zannetmeyin. Çünkü eziyetini bizden başka kolay kolay birkaç tane daha böyle bizim gibi deli var sağ olsunlar. İyi ki de varlar. Onlar çekiyor. Yani bu arabaları 5 sene sonra yaptıracak belki adam bulamayacağız. O yüzden hani kıyamete kadar gidecek geyiği yapıyoruz ya. Gitmesini sağlayalım mı? Sağlayalım. Bakacağım mı içine? Bir de bu taraftan. Araba 18 tuş. Ya eski araba eski arabadır kardeşim. Bu kadar basit ama eski araba da olsa Mercedes'tir. Mercedes ve diğerleri W124 ve bazıları arkadaşlar. Ben geliyorum diye mi kaçıyorsun? Gel kankim gel. Ben de sana yaklaşıyorum ki şey olsun. Bunu iki part yapalım dedik çünkü işi uzadı. Yani çok uzun bir video çıkacak. Onu editlemesi dert, yüklemesi apayrı bir dert. Hele ki bu internet hızlarıyla.
Evet.
Seçkin de zaten 2 saat trip atıyor bana telefonda. Yok bu kadar çok çekim mi olur, bilmem ne mi olur, falan mı olur, filan mı olur. Sanki anasını satayım keyfimizden çekiyoruz. Trip atan arkadaşımız bu. <laughs> Yok be kardeşim. Eline sağlık vallahi hiç kırmıyor bizi. O kaç dakika diyorsa o dakika çıkartıyor.
Ne demek? Cansın.
Şimdi bu arabanın da ikinci bölümünde sizlerle buluşacağız. Bunu izleyeceksiniz. Bunu izledikten sonra arkadaşlarım bizi beğenip videomuzu likeladıktan sonra yorum yapıp sosyal mecralarınızda paylaşıp efendime söyleyeyim WhatsApp gruplarınızda paylaşıp bizi bu şekilde bir ödüllendirme yöntemi yaparsanız seviniriz, seviniriz, seviniriz. O zaman salı videosu cuma günü izleyelim.
Var bir şeyler kafada. Sanki.
Ya niye bu arabadan yapılmıyor falan filan dediniz ya, hadi o araba gelsin o zaman.